Suffocate to let you in, buried under your love. I'm higher than I've ever been, buried under your love.
Var. Oluyor. Yazın oldu, sıcak aylarda oldu, bayağı oldu. Ama şimdi bu durumda biraz havalar serinleştiği için fazla olmuyor.
Yani bence var. Ee, Daha çok e, akşamüstü vakitleri bu daha çok oluyor. Balatçık'ta da dahil. Yani hiç hoş olmuyor. Niye bilmiyorum. Yani İzmir'e ben e, geleli bir ay falan oldu. Bir aydır her gün bu problemle karşılaşıyorum diyebilirim.
Genelde bir koku, koku problemi yok. Sadece işte rüzgarın böyle ters esmesiyle falan Harmandalı çöplüğünün tarafından geliyor. O da böyle yani senede ya bir gün ya iki gün ya üç gün öyle denk geliyor. Genelinde yok yani bir koku.
Ara sıra bazı aylarda oluyor, evet. Mesela genellikle akşam ve geceleri oluyor bu koku. Bir çöp kokusu gibi bir koku geliyor. Yani biraz rahatsız ediyor, evet.
Valla ben şey Harmandalı konaklarda oturuyorum. Çok koku var. Kokudan rahatsızız. Vallahi haftada iki üç üç defa geliyor.
Çöp kokusu var Yeni Mahalle taraflarında. Genelde evet. Öğlenleri genelde. Sokaklara falan atıyorlar. Arada böyle normalde sokaklara falan atıyorlar hatta. Mahalle ortaları, ortalarında köşelere koyuyorlar o zamanlar. Dışarı çıktığımda bakkala giderken falan öğle aralarında.
Ben yedi yıldır aynı yerdeyim, aynı bölgedeyim. Eskiden bir ara vardı. Fakat şu anda koku moku yok, kesinlikle yok yani. Harmandalı'nın köyün içinde koku var ama şey koku, çöp kokusu değil. Hayvan besliyorlar. Hayvan kokusu var yani köyün içinde ama. Ama genelde şeyde yok yani. E, meydan yolu olsun, aşağıdaki mahallelerde Uğur Mumcu, İnönü Mahallesi'nde falan oraya kökü, koku yok. Ama köyün içinde, biz köye taşındık yeni iki ay oldu. Köyün içinde var. O kokuya alış, alışıyorsun yani zamanla. Şu anda bir arıtma sistemine geçtiler herhalde. Koku kesinlikle yok. Çöp arabaları eskiden Harmandalı'nın içinden gelip geçiyordu. Çöp arabalarının kokusu vardı, hani gelip geçip su akıyor ya. Şimdi güzergah değişti. Güzergah değişince ee, koku yok yani şu anda.
Var. Kazı çalışması var. Kazı çalışmasından sonra bu ortaya çıktı. Yok, lağım kokusu gibi bir koku. Ya ara ara gidiyor. Yani rüzgar estikçe tabii koku geliyor yani. Ta evlerin içine kadar giriyor.
Çiğli'de koku problemi yok desek yalan olur. Yani ara sıra da olsa koku geliyor ama çok da aşırı rahatsız edici değil bence. Vallahi herhalde orada tesisler varmış. Tesislerden gece şeyi açıyorlarmış kapakları. Kokunun oradan geldiği söyleniyor. Bu kadar bir bilgimiz var, fazla yok. Vallahi bazen her gün akşam açılıyor, bazen arada açılıyor.
Belli olmuyor yani.
Lağım kokusu gibi bir şey. Dışarı, dışarıda oturamıyoruz kokuda. Evet, evet.
Saatleri. Özellikle sabah saatlerinde çok feci koku var. Hani durulmayacak bir derecede. Eve sindiğinde zaten hiçbir kokudan durulmuyor. Sanki evde hani e, bir şey ölmüş de onun kokusu eve sinmiş gibi gelen kişilere öyle bir his veriyor. Hani sanki hiç lavabo, banyo yıkanmıyor gibi bir his var gelen kişilere göre. Yani Şirintepe Mahallesi'nde oturuyoruz, o kokuyu alabiliyoruz rahatlıkla.
Ben kaç defa şikayet ettim koku var diye. Belediyeden hiç teli olan olmadı yani. Ben Çiğli Ba- Balaçık'ta oturuyorum. Lağım kokusu geliyor, lağım kokusu geliyor. Yani bu yıllardır böyle. Ben yedi yıldır buradayım. Geçen yıl değil, ondan önceki yıl geldiler bir baktılar sanki bilmiyorlarmış gibi. E işte şeyden, Mazgal'dan, İzmir'in şeyi buradan gidiyor, lağım kokusu geliyor. Yani bu tür şeyler yapılması lazım. Altyapısı yok.
Çöp kokusu. Çöp kokusu geliyor. Valla rüzgar bu taraftan estiği zaman geliyor.
Sabahları pencereyi açamıyoruz. Devamlı kokuyor. Yazın pek o kadar olmuyor ama e, arada bir şöyle haftada iki gün, üç günde devamlı devamlı kokuyor. Ben evi satacağım, satamıyorum bir türlü. Kokudan alan da olmuyor. Çöp kokusundan.